Bu videoda size Rize'nin bütün köylerini ve ilçelerini tek tek anlatacağım. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyiniz.
Ardeşen ilçesine kırk kilometre mesafedeki Deremezra köyü doğal görüntüsüyle ziyaretçilerini büyülüyor. Vadi ortasına kurulu, bin yüz rakımdaki yerleşim alanı yapılan referandumla iki bin yirmi iki yılında köy statüsüne kavuşturuldu. yüz altmış beş haneli köy, çitlerle çevrili bahçeleri, yöre mimarisini koruyan evleri, devam eden hayvancılık kültürü, tarım arazileriyle otantik yapısını sürdürüyor. Köyün en ilginç yanı ise köylülerin elektriklerini kendileri üretmesi. Köyün farklı noktalarından geçen derelerin üzerinde yirmi yere kurulan dinamolarla üretilen elektrik ile köyün ihtiyacı karşılanıyor. Kartpostallık manzaraların yaşandığı köyde elektriğin de kendi imkanları ile üretiliyor olması köyün cazibesini daha da artırıyor. Ancak bir buçuk yıl önce köy statüsüne kavuşan köyde halkın talepleriyle yapılan müracaatlarla köye iki bin yirmi dört yılında elektrik hattı çekilecek. Deremezra Köyü Muhtarı İrfan Kuru mimari yapıyı bozmadan, doğallığını koruyarak Deremezra'yı bugünlere getirdiklerini belirterek, Ardeşen'e kırk kilometre uzaklıktaki köyümüzde akan küçük ırmaklardan elektriğimizi üretiyoruz. Vatandaşların kendi el deneyimleriyle yaptıkları su tribünleriyle elektriklerini üretiyorlar. Buradaki her şeyin doğal olması, organik olması, kimyasal gübre kullanılmadan üretim yapılması bu köye çok kıymetli yapıyor. Mimari yapıyı bozmadan, doğallığını koruyarak Deremezra'yı bugünlere getirdik dedi. Köyün doğallığının bozulmaması için mücadele ettiklerini söyleyen Muhtar İrfan Kuru, yüz altmış beş hane var köyde. Mısır üretiyoruz, arıcılık yapıyoruz, hayvancılıkla uğraşıyoruz. Ortaya çıkan elektrik ihtiyacını da kendi imkanlarımızla karşılıyoruz. Bütün evlerde kendi ürettiğimiz elektrik kullanılıyor. yirmiye yakın noktada dereye kurulan dinamolarla elektrik üretiliyor. Buraya araba yolu gelmeden önce de yine bu sistemle elektrik üretimi devam ediyordu. Şimdi Deremezra köy olunca, köye elektrik gelmesi konusunda vatandaşların talepleri de arttı. iki bin yirmi iki yılında köy statüsüne kavuşunca biz de çalışmalara başladık. iki bin yirmi dört yılında elektrik köyümüze gelmiş olacak. Tabii ki burada elektrik olmaması buraya gelen doğa tutkunlarının dikkatini çekiyor. O yüzden de biz çok da acele etmiyoruz. Burası turizm bölgesi olarak belirlendi, ekoturizm yapılacak. O yüzden köyümüzün doğallığını bozmamak için mücadele veriyoruz şeklinde konuştu.
Rize'nin saklı kalmış güzellikleri arasında yer alan Çiçekli Yaylası, adından da anlaşıldığı üzere çiçekleri oldukça bol olan ve bundan kaynaklı harika bir tabiata da sahip bir yayla. Rize'nin Çamlıhemşin ilçesi üzerinden yaklaşık elli kilometre uzaklıkta, iki bin iki yüz metre rakımdaki yaylaya en kolay ulaşım, Çamlıhemşin ilçesindeki Zilkale yolundan sağlanıyor. Zilkale'yi geçip Çat Yaylası'na ulaşıldıktan sonra buradan Kale Köyü'ne yönelip, daha sonra da sağa giden araç yolu takip edilerek Çiçekli Yaylası'na ulaşabilirsiniz. Yaylaya herhangi bir toplu taşıma hizmeti olmaması sebebiyle altı yüksek veya arazi tipi araçlarla gelinebiliyor. Ayrıca doğa kulüplerine ya da düzenlenen turistik turlara da katılabilirsiniz. Yayla adını içerisinde bulunan bin bir renkli çiçeklerden almıştır. Ağırlıklı olarak papatya çiçeğini bulunduran yaylada baharla birlikte evlerin etrafı da dahil her taraf beyaza bürünür. Muhteşem doğası ve harika manzarası ile gelenleri kendisine hayran bırakan Çiçekli Yayla bölgenin en popüler yaylalarından biri haline gelmiştir. Bunun yanında yaylada aşırı yapılaşmanın önüne geçilmelidir. Yaylanın popülaritesinin arttırılması için tabelalar asılmalıdır. Çiçekli Yaylası, Rize ilinin Çamlıhemşin'de rakımı iki bin dört yüz metredir. Çamlıhemşin'e uzaklığı elli beş virgül altmış kilometredir. En yakın yerleşim birimi olan Hisarcık köyüne otuz kilometre uzaklıkta olan yaylanın alanı üç kilometre karedir.
Haremtepe Çeçeva Köyü, Kenan Çift Köyü, Kenan Çiftçi'nin elli yılda hazırladığı çay bahçesi, sosyal medyada ünlenmiştir. Köyde konaklama ve yeme içme yerleri vardır. Safalı Köyü, Rize il merkezine otuz sekiz kilometre, Çayeli ilçe merkezine on altı kilometre uzaklıktadır. Köyün adı, bin dokuz yüz on üç yılına kadar Rumca değirmen anlamına gelen Miloz idi. Köy, Rize il merkezine otuz sekiz, Çayeli ilçe merkezine on altı kilometre uzaklıktadır. iki bin yirmi yılında nüfusu üç yüz yirmi kişiydi. Sefalı Köyü, Rize iline bağlı, genellikle Çayeli ilçesi sınırlarında olduğu bilinen, dağlarla çevrili, yemyeşil doğasıyla göz kamaştıran bir Karadeniz köyüdür. Denize kıyısı olmayan ama denizden gelen nemle her mevsim yeşil kalabilen bu köy, tipik bir Karadeniz köyü gibi yamaçlara kurulmuştur. Evler yamaca sıralanmış, birbirine bazen patikalarla, bazen de taş merdivenlerle bağlanmıştır. Köyde sabahları sisli vadilerin arasından yükselen güneşle başlar. Kuş sesleriyle karışık horoz ötüşleri, uzaktan gelen inek çanlarının tınısıyla bütünleşir. Doğa burada hem cömerttir hem de haşin, yağmurlar boldur ama bereket de onlarla gelir. Sefalı Köyü'nün iklimi tipik bir Doğu Karadeniz iklimidir, bol yağışlı, ılıman ve rutubetlidir. Bu iklim çay tarımı için biçilmiş kaftandır. Köy halkının en temel geçim kaynağı çaydır. Dik yamaçlara sıralanmış çay tarlaları ilkbaharda yemyeşil bir örtü gibi köyü sarar. Mayıs ayında başlayan çay hasadı, köyde adeta bir bayram havası yaratır. Genç yaşlı herkes tarlalara koşar, imece usulüyle hasat yapılır. Ayrıca fındık, kivi, mısır ve fasulye gibi ürünler de yetiştirilir. Bahçelerde armut, elma ve erik ağaçları da eksik olmaz. Arıcılık da yaygındır, çünkü florası zengindir ve Karadeniz'in meşhur kestane balı burada da üretilir. Köyde yaşam oldukça gelenekseldir. Aile yapısı güçlüdür, büyükler baş köşede oturur. Gelenekler sıkı sıkıya korunur. Düğünler kemençe ve tulum eşliğinde yapılır. Horonlar gece boyunca devam eder. Kadınlar hem evin hem de tarlanın direğidir. Ellerinden kemençe düşmeyen gençler, yaşlıların anlattığı Lazca, Hemşince ya da Gürcüce hikayeleri dinleyerek büyür. Mutfakta mısır ekmeği, muhlama mıhlama, lahana sarması, hamsili pilav ve turşu kavurması eksik olmaz. Kışın ise soba başında kestane pişirilir, radyodan türkü dinlenir. Köydeki evler çoğunlukla ahşaptandır. Taş temeller üzerine kurulmuş bu evler, Karadeniz mimarisinin güzel örnekleridir.
Çoğunda geniş bir balkon, veranda bulunur. Balkonlardan dere sesleri, kuş cıvıltıları duyulur. Ahşap yapının içi yazın serin, kışın sıcak olur. Evlerin çoğu eski olmasına rağmen sapasağlamdır çünkü Karadeniz insanı yapı işini bilir. Köyde küçük bir cami, bir iki bakkal, çay alım yeri ve bir okul vardır. Gençlerin bir kısmı Rize merkeze ya da İstanbul gibi büyük şehirlere göç etmiştir ama her yaz köye dönerler, yaylaya çıkarlar. Yaylalar ve doğa yürüyüşleri. Sefalı köyünün yukarı kısımlarında yaylalar başlar. Bu yaylalar yazın serinlemek, dinlenmek ve hayvancılık yapmak için kullanılır. Yaylalarda ormanlar, şelaleler, dere kenarları kartpostallık. Köyün isminin anlamı. Sefalı ismi kulağa şiir gibi gelir. Bu isim kimi rivayetlere göre köyün sefa içinde, yani keyifli ve huzurlu bir yer olmasından gelmiş. Bir rivayete göre de Osmanlı döneminde bu köyde yaşayanlar çok misafirperver olduğu için gelen geçen yolcular, ne sefalı insanlar dermiş. Rize'nin Pazar ilçesine bağlı bir köy olan Balıkçı köyünün eski adı Zele'ydir. Nitekim Lazistan'daki yer adları üzerine iki çalışmada Zele'yi şeklinde yazılmıştır. Bazı kaynaklarda bu yerleşimin adı Zeleki şeklinde geçer. Nitekim bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihli Osmanlıca köy listesinde Zelek olarak kaydedilmiştir. Zeleği köyünün bulunduğu Lazeti bölgesi, Antik Çağ'da Kolheti Krallığı'nın sınırları içinde bulunuyordu. Osmanlılar, Trabzon İmparatorluğu'nu bin dört yüz altmış birde ortadan kaldırdıktan sonra, bin beş yüz kırk yedi yılında bu bölgeyi de tamamen ele geçirmiştir. Zeleği köyü, bin sekiz yüz yetmiş altı tarihli Trabzon Vilayeti salnamesinde sehven Zelur şeklinde kaydedilmiş olmalıdır. Trabzon vilayetinin Lazistan sancağının Atina kazasına bağlı köyün nüfusu, on sekiz hanede yaşayan yetmiş beş erkek kişiden bahsedilmiştir. Kadınlar sayılmamış. Vergiye tabi yirmi koyun, beş keçi, yirmi dokuz inek ve on öküz kaydedilmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nda Rusların eline geçti. Rus idaresi sırasında, bin dokuz yüz on yedi yılında Lazistan bölgesinde araştırma gezisi yapan Gürcü dilbilimci Yosef Kipşidze'nin verdiği bilgiye göre bu tarihte köyde altmış dokuz hanede yüz seksen sekiz kişi yaşıyordu. Zelek köyünü de Lazca'nın konuşulduğu yerleşimler arasında saymıştır. Zelek köyü, bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihli Osmanlıca köy listesinde, Rize vilayetinin Atina kazasının merkez nahiyesine bağlıydı. bin dokuz yüz otuz beş genel nüfus sayımında, Hançkun şeklinde yazılmış olan köy, Artvin ve Rize vilayetlerinin birleştirilmesiyle kurulmuş olan Çoruh vilayetinde aynı idari konuma ve nüfusu üç yüz yetmiş bir kişiden oluşuyordu. bin dokuz yüz altmış beş genel nüfus sayımında Balıkçı köyünün nüfusu dört yüz seksen dokuz kişiden oluşuyordu ve bu nüfus içinde yüz kırk dokuz kişi okuma yazma biliyordu.
In this life. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth.
Gito Yaylası son yıllarda gezginler tarafından keşfedilmiş, görmeye gelenlere can alıcı manzaralar sunan Rize'nin el değmemiş muhteşem bir yaylasıdır. Engebeli ve dik olmasına rağmen doğa tatili arayanların, nefes kesici bulut denizini görmek isteyenlerin, kamp yapmak isteyenlerin uğrak noktası olma yolunda ilerliyor. Karadeniz'in diğer görülmesi gereken yaylaları dediğimizde ilk akla gelenler Pokut Yaylası, Ayder Yaylası, Kavrun Yaylası, Sal, Hüser ve Çiçekli Yaylası'dır. Gito Yaylası'na hala gitmediyseniz yola çıkmadan önce bilmenizde fayda olacak bu bilgilere göz atabilirsiniz. O halde bulutların evine giden yolculuğumuz başlasın. Gito Yaylası'nın Çamlıhemşin ilçesine bağlı Çat Vadisi'nde bulunan yaylalardan biridir. iki bin yetmiş metre yüksekliğe sahip Gito Yaylası'na gitmek için öncelikle Rize Çamlıhemşin'e uğramanız gerekiyor. Rize'nin turistik yaylası Zilkale'den sonra yaklaşık yirmi kilometre mesafededir. Rakımsal olarak kısa görünse de iki bin yetmiş metre yükseklikte Gito Yaylası'na çıkmak hiç de kolay olmayacaktır. Zilkale'den sonra bir süre düzgün görünecektir. Bu düzgün yoldan sonra zorlu bir tırmanış sizleri bekliyor. Bu tırmanış on on beş kilometre hızla olacak ve bir buçuk saate yakın sürecektir. Yoğun zamanlarda iki üç katına çıkabilir bu süre. Çünkü yaylada kalan araçlar olacaktır. Hava şartları zorlayacaktır. Çamlıhemşin'den Gito Yaylası'na kendi aracınızla gidebilirsiniz. Ama aracınızın zorlu, taşlı yollarda sizi yarı yolda bırakmayacağından emin olmalısınız. Gito Yaylası'na toplu taşıma bulunmuyor. Ama araziye uygun araç kiralayabilirsiniz. Otostop çekerek de yaylaya çıkan köylülerden ya da diğer gezginlerden yardım isteyebilirsiniz. Ya da burada yapılan turlara katılabilirsiniz. Bu yaylaya ulaşım her ne kadar zorlu olsa da vardığınızda iyi ki geldim diyeceğinizi unutmayın. Gito Yaylası'nda otel konaklaması bulunmamaktadır. Burada yayla evlerinde kalabilirsiniz. Yayla evleri betonarmenin aksine ahşap evlerdir. Rize'nin kendine özgü bungalov evlerinde keyifli vakit geçirirsiniz. Gito Yaylası kamp kurmak için oldukça uygun bir yerdir. Köy evlerinden uzakta kamp kurabilirsiniz.
Ortaköy, bin dokuz yüz altmış iki yılında Kıbledağ köyünden ayrılarak köy statüsü aldı. Nüfusu altı yüz otuz kişidir. Karadeniz'in eşsiz doğal güzelliklerine sahip olan, Rize ilinin Güneysu ilçesine bağlı bir köydür. İlçeye iki kilometre mesafededir. Karadeniz'in tipik özelliklerini taşıyan bu köy, yemyeşil ormanları, dik yamaçları, çay tarlaları ve taş döşemeli patika yollarıyla tanınır. Bölgedeki iklim, bol yağışlı ve nemli olduğu için doğa burada oldukça canlıdır. Köy çevresinde bol miktarda çam, ladin ve kestane ağaçları bulunur. Ortaköy'de yaşayan insanlar geçimlerini çoğunlukla çay tarımı ve hayvancılıkla sağlar. Geleneksel Rize evleriyle dikkat çeken köyde, ahşap yapılar, doğayla uyum içinde inşa edilmiştir ve Karadeniz'e özgü mimarinin izlerini taşır. Evlerin çoğu taş temel üzerine ahşap malzemeden yapılmış olup, sağlam ve dayanıklı yapılarıyla bölgenin zorlu iklim koşullarına uygun hale getirilmiştir. Bu köy, hem manzaralarıyla hem de sakin atmosferiyle özellikle doğa tutkunu gezginlerin ilgisini çeker. Ziyaretçiler burada doğa yürüyüşleri yapabilir, çay tarlalarında dolaşabilir ve Karadeniz mutfağının lezzetlerini tadabilir. Bölgenin kendine özgü kültürünü, geleneksel yayla şenliklerini ve halk oyunlarını görmek de Ortaköy'de mümkün. Güneysu Ortaköy, Rize merkeze yakın olduğu için ulaşım da nispeten kolaydır. Dolmuş veya özel araçlarla köye ulaşılabilir.
Gönder!